Test. Arkadaşlar iyi akşamlar. Dün e, bahsettiğim e, dünya rekorunu kırmak için bu akşam bir canlı yayın başlatıyorum. Fazla uzun sürmeyecek çünkü V-Ray benchmark'ı birkaç dakikalık bir benchmark bildiğiniz gibi. Dolayısıyla sadece V-Ray'de benchmark'ta rekor kırıp bırakmak istiyorum. Şimdi e, dün bu bilgisayarı zaten biraz tanıtmıştım. Bugün e, V-Ray'deki rekoru kırarken yine sorusu olan arkadaşlarımız olursa sesli de olabilir, e, yazarak da olabilir. Sorularınıza da cevap vermeye çalışacağım. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım bu akşamki canlı yayını. Çünkü amacım sadece e, bugün V-Ray'de rekoru kırıp bırakmak. Şimdi az önce baktım. Size onu da göstereyim. Bu arada yanda bilgisayarımız. Bilgisayarımızı yine göstereyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi gerçekten çok küçük ama inanılmaz performanslı bir cihaz. Bu cihazı e, dün zaten oyun konusunda biraz gösterdim size. E, yani daha detaylı testlere günden güne geçeceğim. Merak ettiğiniz ne varsa sorabilirsiniz. Sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bilgisayarı da size incelemeye devam edeceğim. Her gün bir başka e, konuda bakacağım. E, hem de bugün rekor kırıp e, birlikte rekoru e, siteye yazdıracağız arkadaşlar. V-Ray'in resmi sitesinde e, şu an birinci sıraya daydık. Birinci, ikinci ve üçüncüydük. Fakat az önce baktım. E, sürpriz bir arkadaş e, bizi geçmiş ve biz ikinci, üçüncü ve dördüncü olmuşuz. E, bunu hem düzeltmek istiyorum hem de bu canavarın gerçekten müthiş bir performansı var. Bunu hep birlikte görelim. Sadece oyunda değil, tabii oyun bilgisayarı olarak satıyoruz ama o kadar hızlı ki arkadaşlar. Yani V-Ray'de, Blender'da, Octane'da her yerde yani eşi benzeri olmayan bir performansı rahatlıkla bize sunabiliyor. Şimdi Uzatmadan ekranda görüyorsunuz zaten ee, canavarımız bekliyor. Ben şimdi size V-Ray'i çalıştırayım. Bilgisayarımızın fiziki özellikleri vesairesi hepsini aşağı yukarı biliyorsunuz. V-Ray'i çalıştırıyorum arkadaşlar. V-Ray'i çalıştırmadan önce şu an çalışsın tabii, başlatmayacağım testi. Size bir de web sayfasından e, şu anki güncel sonucu göstermek istiyorum arkadaşlar. Nereden gidebilirsiniz? En kolay bizim web sitemizden gidebilirsiniz. Çünkü bizim web sitemizde ana sayfada rekorlar kırmaya devam ediyoruz banner'ına tıkladığımız takdirde işte V-Ray, Corona, üç D Mark vesaire gibi böyle şeyler var ve burada tek beş bin doksan, çift beş bin doksan, üç tane beş bin doksan, bir tane dört bin doksan, iki tane dört bin doksan gibi kategoriler var. Ve tabii V-Ray altı, beş gibi de kategoriler var. Daha evvelden beş vardı, sonradan altı oldu arkadaşlar versiyon olarak. Burada biz şimdi bugün neyi kıracağız arkadaşlar? Rekor. V-Ray'in altısının C U D A'sının bir tane beş bin doksanlısı ve V-Ray yine altı versiyonunun bir tane beş bin doksanlı R T X versiyonunu kıracağız. Şimdi birazdan bunları göstereceğim. Şu an bu siteye gidiyorum. C U D A'ya gidiyorum arkadaşlar önce. C U D A'ya gittiğim zaman şunu görüyorsunuz. Bunu kabul edelim. Birinci sırada, ikinci, üçüncü ve dördüncü sıradakileri görüyorsunuz. Biz normalde bir, iki, üçtük. Fakat bizi bir arkadaş geçmiş. O geçen arkadaş da yanına açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazmış. M S I Suprim Liquid üç bin üç yüz doksan megahertz'e çıkartmışmış. Ee, ve memorisini de on altı bin sekiz yüz megahertz'e getirmiş. Voltajlama her şeyi detaylı olarak yazmış. Derecesine kadar her şeyi yazmış. Şimdi dereceyi biz de olmadı bakarız, merak ediyoruz. Ama e, burada bu arkadaşımız bizi geçmeyi başarmış ve biraz da detaylı bilgiler vermiş. Artık e, M S I kendi de yapmış olabilir bu başarılı skoru. Bizim skorlarımızı on üç bin yüz on sekiz, on üç bin yüz otuz yedi, on üç bin yüz yetmiş yedi ve on üç bin iki yüz on iki gibi e, sırada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, bu akşam M S I'ın muhtemelen resmi olarak bunu M S I yapmış gibi duruyor. Öyle bir ibare algıladım. Çünkü kendi adını kullanıyor, modeli kullanıyor, işte yaptığı megahertzleri vesaireleri hepsini kullanıyor. Ben de bu akşam size M S I'ın bu rekorunu geçip tekrar hem birinciliği elde etmeye çalışacağım, hem de bunu canlı yayında yapacağım arkadaşlar. Ee, bazen bazı arkadaşlarımız geçmişte karşılaştık, inanmıyorlar. Hile yaptığımızı zannediyorlar. Hayır arkadaşlar, bizim bilgisayarımız kapalı kutu. Sattığımız model, sattığımız bilgisayar. Alan arkadaşlardan herhangi bir tanesi de uğraşsa bilgisayarı direkt olarak bu sonuçları alabilir. Ee, herhangi bir modifikasyon yok.
Yani direkt satılan model arkadaşlar. Gerçekten müthiş cihazlar söylüyorum. Yani parayla satın alabileceğiniz, sizin yapma ihtimali zaten sıfır. Yani bir toplama bilgisayarla falan bunların olma ihtimali mümkün değil. Ama parayla da satılan, bu performansı veren hiçbir cihaz yok. Ne iki tane beş bin doksan, ne tek beş bin doksan, ne üç tane beş bin doksanlı kombinasyonlarda da yok. Dolayısıyla size bunları sunmaya, göstermeye, sergilemeye çalışıyorum. Şimdi zaten bir dakika kadar süren bir test. Ee, şu an siteyi gösterdim size. Testten sonra eğer geçmeyi başarırsak birinci, ikinci, üçüncü sıralaması değişecek. Yani siteyi yenilediğimiz takdirde, yeniden tazelediğimiz zaman e, sitenin anında değiştiğini de göreceğiz. Şimdi e, yeterince arkadaşımız vardır diye tahmin ediyorum. E, canlı yayında bunu yapmak istememin birkaç sebebi var. E, hem hilesiz, her şeyin normal olduğunu, bir ortamdayız arkadaşlar. Ortam normal, yirmi dört derecelik bir ortam. Herhangi bir hani <laughs> çok soğuk bir yerde değiliz. Çok özel bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımız sadece benim karışımda bir karışı biraz geçiyor. Son derece küçük. Yani testi başlatmadan önce son olayları bir daha göstereyim size. Hatta o açıdan göstereyim bir saniye. Hatta o bilgisayarımızı göstereyim. Arkadaşlar bakın. yirmi altı santim yüksekliği var. Benim karışımın yirmi santim olduğunu düşünürsek yani sadece birkaç santim fazla. Şimdi uzatmadan hatta biraz netleştirelim de ekranda çok net görüntü oluşmamış. Neden olduğunu da emin değilim ama biraz objektifi de e, sileyim. Peki. Şimdi e, belki daha net size bir görüntü sağlarım diye biraz dokundum. Ama anladığım kadarıyla daha güzel bir görüntü sağlamaya çalışıyorum. Peki. Şimdi arkadaşlar ekranda çıkan sonucu zaten tazeleyince göreceğiz hep birlikte. Web sitesine girmek isteyen, merak eden arkadaşlar varsa tekrar bakabilir. Bizim arma computer nokta com nokta tr sitesinde de demin gösterdiğim gibi linkini bulup gidebilirsiniz. Şu an itibariyle birinci sırada M S I var. Muhtemelen M S I kendisi bu rekoru kırmış gibi görünüyor. Çünkü orada Ahmet, Mehmet falan Hüsamettin gibi birisi adını yazabilirdi. Yazmamış, M S I yazmış ve bütün detayları göstermiş. Tekrar son olarak siteyi gösteriyorum. Ondan sonra bakın arkadaşlar, şu an birinci sırada on üç bin iki yüz on iki puanlı M S I Suprim X vesaire sıvı soğutmalı, üç bin üç yüz doksan megahertz'e getirmiş, on altı bin megahertz memory yapmış vesaire vesaire hepsini yazmış, elli yedi derece demiş. Şimdi ben bu dereceyi de gördüm, merak da ettim açıkçası. Bizim bakalım durumumuz ne olacak. Şimdi tekrar geliyorum ve teste başlatacağım. Teste başlatmadan önce biz de bir açalım.
Kaç derecede olacağız? Ne yapacağız? Şu an yirmi yedi derece gibi bir derecemiz var tabii ki. Merak ettim. Bizim sonuçlarımızdan dolayı. Şimdi V-Ray G P U bastım ve teste başlatıyorum arkadaşlar. Başlatacağım. Başlatınca da tabii buraya bakmaya başlayacağız. Bakalım kaç derece olacak. Şu an test başladı arkadaşlar. Aşağıda preparing ediyor. Birazdan başlayacak. Tam olarak başlamadı. İlerliyor. Evet, şu an başladı. otuz yedi derece, otuz sekiz derece, otuz dokuz derece. Bakalım birinci gelen arkadaşımızla hem derecede de yarışalım hem skorda yarışalım. kırk bir derece oldu. kırk iki derece oldu arkadaşlar. kırk üç derece oldu. elli yedi derece demiş oradaki arkadaşımız. kırk dört derece oldu. kırk beş derece olduk arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Hem puan olarak da bakalım. kırk altı derece. kırk yedi derece olduk arkadaşlar. kırk yedi kırk altı arası git gel yapıyor. Testimiz sonuna doğru yaklaşıyor. kırk yedi dereceyi geçemedik henüz. Oradaki elli yedi diyordu artık. Hadi kırk sekiz olduk. kırk sekiz oldu arkadaşlar. kırk sekiz kırk yediye düştü. kırk sekiz, kırk sekiz, kırk yedi gel git yaptı ve test bitti arkadaşlar. on üç bin iki yüz elli bir puan. Sadece kırk sekiz derece, neredeyse on derece eksik arkadaşlar. Birinci arkadaşımız elli yedi derece diye yazmıştı. Puanımız da ondan biraz daha yüksek. Zaten herkes birbirine azar puan fark attığı için şu an birinci olmayı başardık. on üç bin iki yüz on iki idi. Hemen size web sitesini gösteriyorum. Bir daha web sitesine tekrar döndürüyorum. Arkadaşlar şu an tabii submit etmediğim için şu an yenilersek bile, bakın yeniliyorum. Hala bu arkadaşımız birinci sırada. Fakat birazdan ben gönderince liste değişecek. Hem yaklaşık on derece fark attık arkadaşlar. Gerçekten büyük bir fark. Tekrardan dönüyorum siteye. Burada demin canlı yayında, naklen yayında ortamımız normal arkadaşlar. Kasamız normal. Herhangi bir modifikasyonumuz yok. Kendi standart halleriyle yapıyorum. Kim bilir o arkadaşımız neler yaptı soğuk çalıştırabilmek için. Her neyse, sonuçta aldığımız puan ortada on üç bin iki yüz elli bir puan. Şimdi bunu submit edeceğim ama submit etmeden önce buraya command'ımı yazıyorum. w w w nokta arma computer nokta com yazsam yeter herhalde. com nokta tr yazmıyoruz normalde. Evet, bu kadar kafi. Command'ımı yazdım. Şimdi eğer submit score dersem oraya kayıt olacağız. on üç bin iki yüz elli bir ile birinci olacağız arkadaşlar. Şimdi submit diyorum. Evet, submit diyorum tekrar. Bakalım gidiyor mu? Şimdi burada gitti gözüküyor. Bakalım bizim siteyi yenilersek.
Şimdi siteye geçelim. Siteye geldim arkadaşlar. Siteyi bir yenileyelim bakalım. Evet, şu an dünyanın her yerinden görünür olduk arkadaşlar. Birinci sıraya geldik. İkinci arkadaşımızın elli yedi dereceyle övündüğünü yaklaşık dokuz derece fark atmayı başardık. Daha iyi skor aldık. Daha soğuk çalıştık. Sıvı soğutma kullanmadık ve sadece bir karışlık çantaya alıp götürebileceğimiz kadar kompakt, gerçekten mucizevi bir bilgisayar arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Sadece bu model için söylemiyorum arkadaşlar. Her ne yapıyorsak gerçekten dünyanın en iyisi oluyor arkadaşlar. Yani marka saymak istemiyorum. A markası, B markası. Toplamaları zaten hiç hiç kaleye bile almıyorum. Yani toplama bilgisayardan bahsedenleri dinlemek bile bana zul geliyor arkadaşlar. Onları geçiyorum. Dünyada bizimle yarışabilecek, parayla satılabilen hiçbir bilgisayar yok arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. E, bu yayını şimdilik burada keseyim. Yarına yine devam edeceğim. V-Ray'de yarın akşam diğerini yapacağım. Kısa kısa videolar yapmak istiyorum. E, hem vakit kazanmak istiyorum kendi adıma da, yoğunuz çünkü biz de çok yoğun çalışıyoruz. Hem de e, sizin de sorularınız olabilir. Onlara da cevap vermek istiyorum. Hayırlı yayınlar demiş arkadaşlar. Selamlar, iyi yayınlar demişler. O arkadaşlarımıza da çok selamlar söylüyorum buradan. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sıkıcı da olmak istemiyorum. Gördünüz, canlı yayında dokuz derece fark atarak sıvı soğutmalı M S I'nin, herhalde dediğim gibi M S I takımı e, dünya birinciliğini almak için uğraşmış ve almışlar. Biz daha önceden dünya birincisiydik, ikinciydik ve üçüncüydük. Şimdi tekrar birinci olduk ve birinci olurken dokuz derece fark attık ve bizim standart bilgisayarımız. Bu arada en güçlü modelimiz de değil. Bu Herkül serisi. Bir de bunun Zeus'u var arkadaşlar. Zeus serisi biraz daha büyük. Ee, bunu bilmeyen arkadaşlarımıza hatırlatmak istiyorum. Biraz daha büyük bir model. Şu an dünya birincisi olduk. Ee, istersem bir daha yaparım. Bir daha ikinci olurum, birinci olurum muhtemelen. Kaydırırız o M S I'yi. Fakat ona da saygısızlık etmek istemiyorum. Onlar da büyük efor sarf etmişler. M S I'nin muhtemelen kendisi yapmış bunu. M S I diye yazıyor çünkü. M S I'nin sıvı soğutmalı e, Suprim serisi ekran kartıyla, belki de uzay montaj, açık kasa da olabilir ya da başka bir şeyler de olabilir, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bizim standart bilgisayarımız kapalı kutu, kapalı kasa, her şey normal, ortamımız normal, hiçbir tuhaflık yok. Canlı canlı az önce dünya rekorunu kırdım ve birinci oldum arkadaşlar.
E, kasayı biraz daha görsel olarak farklı bir şeyler yapılamaz mı? Arkadaşlar biz görsellikle ilgilenmiyoruz. Bir de görsellik çok göreceli bir konu. Kiminin beğendiğini kimisi beğenmiyor, kimisinin beğenmediğini <laughs> öbürünü beğeniyor. Bizim amaçlarımız var. Sessizlik, performans, servis, kalite falan bir sürü konu var iç, iç içe geçen. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Ama görsellik, yani bilgisayar bir tablo değil arkadaşlar. Yani bilgisayarı görüntü olarak güzel olsa ne olacak, çirkin olsa ne olacak? Siz ek- ekranda isteyebilirsiniz bunu, anlarım. Çünkü ekranda iletişim kuruyorsunuz. Ama bilgisayar zaten küçük olabilir ki ideali küçük olmaktır. Neden diyeceksiniz? Bir hacim kaplaması, yer kaplaması, taşınabilirlik vesaire her türlü avantaj. Bir masada duruyorsa, yerde duruyorsa neden aynı işi yapan bir bilgisayar on kat büyük olsa ne cazibesi olacak? Dolayısıyla bizim amaçlarımızın içine giren şeylerde gerçekten dünyanın en iyi sonuçlarını alıyoruz. Ve standart malzemeler kullanıyoruz. Yani küçük bilgisayarlar ama hepsi normal malzeme. Yani normal güç kaynağı, küçük güç kaynağı kullanmıyoruz. Normal anakartlar, normal RAM'ler, normal S, her şey normal. Bildiğiniz toplama bilgisayar parçaları. Yani H P'nin, Dell'in vesairenin yaptığı gibi özel üretim malzemeler yok. Modifikasyonlar yapıyoruz tabii ki. Bazen fanları modifiye ediyoruz. BIOS'ları modifiye ediyoruz. Bir sürü şeyi tabii modifiye ederek üretim yapıyoruz ama bütün malzemeler birebir aynı malzemeler arkadaşlar. Yani teknomarketlerden bulabileceğiniz malzemeler. Ee, ve bu malzemelerle dünyanın en iyi bilgisayarlarını yirmi sekiz yıldır yapıyoruz arkadaşlar. Ve iki üç yıldır da açık söylemek gerekirse daha geniş bir kitleye bunları anlatmaya, sunmaya çalışıyoruz. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa hızla cevaplayayım. Sesli aramak isteyen arkadaşımız olursa da hemen hızlıca ararsa sesini duyurabilirim yayında. Bir şey sormak isteyen varsa ya da diğer arkadaşlarına bir şey söylemek isteyen varsa. Fakat arkadaşlar ısrarla şunu sizden rica ediyorum. E, toplama bilgisayar muhabbetleri fazla yapmayalım. Çünkü toplama bilgisayar tamam saygı duyuyorum, ucuzdur, bir şeydir, şudur budur ama yani hiç ilişkisi olmayan durumlardayız. Hem servis olarak, hem kalite olarak, hem kararlılık açısından, hem performans açısından. Yani hiçbir benzerlik yok arkadaşlar. Sadece malzemeleri aynı. Yani aynı malzemelerden yapılmış. O zaman insanlar da aynı malzeme, Atatürk de aynı malzemeden yapılmış. Napolyon da, ne bileyim herhangi birisi, bende de yani malzeme zaten hep aynı. Fakat bambaşka sonuçlar çıkmış ortaya. Bunun gibi düşünebilirsiniz. İnşaatlar da aynı, aynı çimento, aynı bilmem ne falan ama çok güzel yapılanlar var, çok kötü yapılanlar var vesaire. Çok fazla uzatmayacağım. Bugünlük burada yayını kesiyorum. Ee, yarın akşam yeniden bir rekor kırma denemesi yapacağım. Yine V-Ray'in bu sefer R T X tarafından yapacağım. Ona bakmadım. Yine M S I varsa onu yine geçmeye çalışacağız. Eğer yoksa zaten en son biz birinci, ikinci, üçüncüydük. Ee, bunu da zaten sürpriz oldu. Ben yine birinci, ikinci, üçüncüyüz zannettim. Kendi kendimizi geçeceğiz zannetmiştim. Araya M S I takımı girmiş. Ama, e, yani üzgünüm, onları geçmek zorunda kaldık.
Ee, bir başka videoda devam edeceğim. Yarın eğer bir terslik olmazsa R T X'te yapacağım. Öbür gün Octane Benchmark'ta dünya rekoru kırmaya çalışacağım falan. Bu şekilde kendimce bir programım var. Ee, şimdilik görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum hepinizi. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.